Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in e, muhteşem karelerini getirdim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel Pantene'in e, lansman gecesine katıldılar ve sizler için muhteşem görüntüler paylaştılar ve ben de bu görüntüleri sizler için bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Eğer e, siz de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler ve tatil görüntüleri, muhteşem Bodrum tatilinden en güzel kareleri izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Bunun gibi yepyeni görüntüleri izlemek istiyorsanız videolarımı sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.